Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz ve yanımda yine Alisarp var. Hoş geldin Alisarp.
Yine, yine ve yine. Hoş bulduk abi.
Hoş geldin Alisarp. Evet arkadaşlar, Clash of ay Clash Royale oynuyoruz. Klanımız burada arkadaşlar.
Oha, yeni bir şey gelmiş la.
Ee, klanımızı hemen göstereyim. beş V sınıfı.
Evet arkadaşlar.
Smack the Face Alisarp. Üçüncü arenada gördüğünüz gibi sekiz yüz yetmiş sekiz kupalı.
Değil. Bakayım. Evet, sekiz yüz yetmiş sekiz doğru bildiniz. Evet, bir dostluk savaşına var mısın abi?
Abi bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle bir hesabı var. Klanımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu klan ben kurdum. <clears throat> Bir ay oldu yaklaşık ama gördüğünüz gibi Samuray klandan ayrıldı diyor. Samuray gelmiş ayrılmış. Yavuz gelmiş ayrılmış.
Hmm, olmuş.
Kerem gelmiş ayrılmış. İki kişi kaldı da benim şarj azaldı ya.
Başkası gelmiş. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ben hemen savaşa şarjı getireyim. Gideyim getireyim.
Evet arkadaşlar, geldim sonunda.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Şarjı taktım. Şu anda şarjda. Oyundan çıktım lan. Neyse.
Savaş, bir dostluk savaşına var mısın?
Var mı abi? Bir dostluk savaşı yapıyoruz.
Tamam. Ben bunu gönderiyorum Barbar Çananlı.
Ben ba barbar şanında istemiyorum abi ya.
Abi ben attım. Nerede istiyorsun?
Sende hangi şeyler var abi?
Kemik çukuru, Goblin Stadyumu, Barbar.
Kemik çukurunda abi.
Tamam abi. Dınınının.
Girdim abi.
Bana hackerlatma ha, söylerim onu da. Hackerlatma lan bana. Hacker hacker.
Mama.
Hacker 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 hacker.
Oh shit.
Hacker hacker hacker.
Shit shit shit. Come on.
Come on baby.
Oh.
Ya.
Abi sende şu bombacı kulesi var ya.
Şok. Bombacı kulesi versus bombacı. Acaba kim yener dedim ama yendim zaten.
Abi sen de yavru ejderha var ya. Göte bala bak.
Oraya roket göndermeyeyim ha. Sen roket mi istiyorsun yavrum?
Abi sen alacaksın her türlü ya.
Biriktir fight.
Abi iki dakika bekler, bekler misin?
Oo. Niye?
İksirimin birazcık dolmasını bekleyeceğim ben. Çok az iksirim var benim. Yani.
Allahu Ekber.
Şimdi sıra destansıda.
Ben destansı Gel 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 gel.
Yemişler. Destansı yediler.
<laughs> Yemişler destansı. Söyleme roketi.
Sıçmışlar des. Alisarp sana bir şey diyeceğim. İki dakika beklesene.
Ne oldu? Bekliyorum.
Şu şeylerin üstündeki ya biliyor musun? Prenses değil mi lan?
Evet.
Abi bedavadan efsanevi.
Alt değil.
Bedavadan efsanevi.
Hadi yani oraya alt göndereceğim, ben de oraya üst göndereceğim.
Oh shit. Man man.
Yes.
Shit shit shit. Come on.
Come on the shot, come on the shot, come on the shot, come on the shot, come on the game, come on the game, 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 show.
Come on the game. Come on the game. Bombacı kanka. Kanka ver lan.
Bombacı kanka ne haber?
Sıçma, sıçma, sıçtı, sıçtı, sıçma.
Bombacı kanka, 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 bombacı kanka.
Bu maçı da alacağız.
Kim kimi alıyor la?
Bu maçı da alacağız. Adana, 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 Adana Center, A D Expert, Candover, I'm hat. Adana, Adana, Adana Center, A Expert, Candover, I'm hat. Adana, Adana, Adana Center.
Evet.
Center, Center, Adana Center. Oh shit baby.
Ay shit. Şu an çok pis baskı yapıyoruz biliyor musun?
Görüyorum. Benim prens de orada seni durdurmaya çalışıyor.
Aa, ne yaptırdı beni?
Aa, saçıldık.
Yo yeah. Yo yeah.
Bir taç alalım alalım.
Samurai face.
Ala ala bir taç aldık arkadaşlar.
Ben de üç aldım. Hayırdır?
Abi ya klana gelin arkadaşlar ya.
Klan, klan, klan. Klan.
Şöyle bir ayarlayayım.
Benim eski klana bir bakayım ben ya. Dark Fear.
Şöyle bir değiştireceğim abi. Nasıl yapsam?
Yorumlara da Clash Royale'deki adlarınızı yazın lütfen.
Evet arkadaşlar, tanıtma bölümü çekeceğim. Clash of Clans'ta da Clash Royale'de de çekeceğim tanıtma bölümü. Sizin de köylerinizi tanıtacağım.
O da ona da ayrı bir bölüm yapacağız arkadaşlar biz.
Tabii kanalımız gelişince yapacağız onu da.
Oha! Adam hacker.
Nasıl abi?
Üçüncü arenada aynası var. Kraliyet devi var. Kara prensi var. Atıcısı var. Buz ruhu var. Buz golemi var.
Oh shit. Sparta Content T V Royale'den değil mi bak?
Oha! Barbar çanağında adam. Buz ruhu var adamın.
Buz ruhu var. Lan bunlar troll lan.
Aynen abi, hack mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Troller. Troll şafaklar. Oha.
Oha!
Sen de mi onu gördün?
Birinci arenada dal kavuklu adam.
Dev iskeletli adam. Arkadaşlar.
Trollüyor musunuz? Bizi mi yiyorsunuz lan, bu ne?
Sana şimdi ben bir şey göstereceğim bak. Bak bak. Bak bak. Üçüncü arenada bak neleri var. Lav tazı, prens, buz ruhu, şey, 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 şey.
Abi bu ne ya?
Arkadaşlar bir sayayım ben bunun. Madenci, cehennem ejderi, lav tazı, prens, yeni çıkan, yeni çıkan prenses, iskelet büyüsü, ayna, kıvılcım ve buz ruhu var.
Prenses.
Üçüncü arenada.
Buz ruhu değil, buz büyücüsü.
Buz ruhu diyorum ben ona. Çünkü buz ruhu gibi.
Arkadaşlar az önceki olayı gördünüz mü?
Troll lan bunlar hep.
Bende de troll şeyler çıkıyor abi, bu ne?
Adamın büyücüsü var lan üçüncü arenada.
Abi üçüncü arenada
Bir de bir bakıyormuşsun süper büyülü sandık geliyormuş.
üçü, üçüncü are üçüncü arenada minyonların ne işi var lan? Ay iki, ay birinci arenada minyonların ne işi var?
Arkadaşlar benim şarjım bitiyor bu sefer. Neyse boşver. Ben bir maçımızı izleyeceğim acaba. Nasıl olmuş? Dur arkadaşlar çok salakça bir şey yapacağım. Gireceğim. O az önce yakaladığım.
Arkadaşlar bunun dal kavuğu. Abi bunun minyonları var ya.
Uf.
Birinci arenada minyon ne alaka?
Ben bunların ben bunların
Acaba kupadan mı düşmüş?
ben bunların
Arkadaşlar inanın hiçbir şey bilmiyorum. Yani biliyorsun falan demeyin, gerçekten de yemin ediyorum size hiçbir şey bilmiyorum. Fake mi, adamların günahını almayak şimdi.
Arkadaşlar şuna bakın. İzliyorum şu an. Madencisi var, aynası var. İskelet büyüsü var. Bir de buz büyücüsü var. Oha abi direkt ben kuleye attı madenciyi be.
Abi direkt hack ya.
Ne hack oğlum, troll.
Trollüyor şerefsizler.
Şerefsizin önünde gidenleri.
Abi ya.
Evet, buz büyücüsü versus yavru ejder. Ve yavru ejder yeniyor.
Abi ya.
Lan bu adam mal mı lan? Lan prens atsana oraya.
Abi bu ne ya?
Troll adamları hiç sevmiyorum abi ya. Abi
Abi efsanevi dolu adam ya.
adam
Arkadaşlar videomuz çok uzadı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Please.
Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.